Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere Sol Yanım setinden gelen yeni görüntülerle geldik. Umarız beğenirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Star T V'nin iddialı dizisi olan Sol Yanım dizisi çekimleri devam etmektedir. Ve Sol Yanım dizisi setinden fotoğraf çekimlerinden gelen özel görüntüleri topladık. Sizler için video hazırladık. Umarız beğenirsiniz. Başarılı oyuncumuz Güzeller Güzeli Özge Yağız'ın yeni projesi Sol Yanım dizisi düşünüyoruz başarılı olur arkadaşlar ve dizimiz tutar. Özge Yağız'a ve Sol Yanım ekibine başarılar diliyoruz. Başarılı oyuncu kadrosuyla muhteşem bir dizi olacağına inanıyoruz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarımızda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın.
Prezident Instagramda paylaşıb ki,